Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, nasılsın? 2021 YKS'yi zihinlerde inşa etmeye devam ediyoruz. Bugün odaklanmayı konuşacağız. Odaklanmadan kasıt ne? Bu bir erken uyarı videosu olsun senin için. Neden? Çünkü yeterince odaklanamayan, yani bir ritmik çalışma düzeni tutturamayan öğrencilerin, zihinsel bir konfor alanına ulaşamayan öğrencilerin Ocak, Şubat gibi, Mart gibi ders çalıştıklarını, bir şekilde okula gittiklerini, dershaneye gittiklerini ama aslında yaptıkları çalışmaların yüzeysel olduğunu görüyorum. Tam ifade bu. Gerçekten yüzeysel çalışmalar yapıyorlar. Çünkü yol alamıyor öğrenci. Yol alamadığı zaman da ne oluyor? Doğal olarak çalışma yüzeysel olarak kalmış oluyor. Derinlikten yoksun bir çalışma olarak kalmış oluyor. Bu yüzden bir bakış açısı önereceğim sana. Bu bir farkındalık videosu ve erken uyarı videosu olsun. Odaklanmadan kastım ne? Eğer şu anda aslında bu hep pratik bir faydaya dönük, bunu bil. Yani puanın yükselsin sevgili dostum. Yani yaptığın çalışmadan verim al. Değilse hep söylüyorum ya, hani körler sağırlar birbirini ağırlar pozisyonuna düşmüş olacağız. Ben odaklanmış durumda mıyım hocam? Yani ben bir gün çalışıyorum, bir gün çalışmıyorsam, odana giriyorsan ve işte birkaç tur attıktan sonra odadan çıkıyorsan ama aklının bir köşesinde hep ders çalışmak varsa, odana giriyorsan, bir 15 dakika masada oturuyorsan, 3-5 soru çözüyorsan ama bir türlü kendini kaptıramıyorsan, sonra uzun uzun camdan dışarı bakıyorsan, elini çenene atıp derin derin düşünüyorsan, niye olmuyor abi bu işler diyorsan, hatta böyle ara ara böyle yarım saat, 40 dakika, bir saat ders çalışıyorsan ama nedense damağında kekremsi bir tatla, hoş olmayan bir lezzetle masadan kalkıyorsan aslında sen önemli bir odaklanma sorunu yaşıyor olabilirsin sevgili dostum. Söylediğim gibi buradaki bahsettiğim odaklanmak anlamlı, verimli bir çalışmadan bahsediyorum. Hani hep çok klasiktir ya, yani çok çalışmak değil, verimli çalışmak önemli. Burada da benim bahsettiğim şey bu aslında. Ben odaklanmış vaziyette miyim? Odaklanmış vaziyette mi sınava hazırlanıyorum? Buna bakmalısın. Çünkü hani sana Z kuşağı <laughs> diyorlar ya, bilmiyorum tam ne kuşağıyız ama şu anda en çok duyduğum şeylerden biri şu. Ben öğrencime program yaptığım zaman 10 aylık bir çalışma temposu önerdiğimde ve en çok öğrenmen gereken şey hızla adapte olmak, odaklanmak ve uzun soluklu ders çalışabilmek. Bak bu çok, çok önemli dediğimde öğrencilerden en çok duyduğum şey şu oluyor. Hocam ben şu ana kadar kazandığım hiçbir şeyi bu kadar çok çalışarak elde etmedim. Ben bir şey elde etmek için hiç bu kadar çok çalışmam gerekmedi oluyor. Sevgili dostum, sana hap bilgiler öneremem maalesef. Yani üniversite hazırlık gibi bir süreç uzun soluklu bir çalışma temposu gerektiriyor. Bu nedenle bir de biliyorsun artık hep hap bilgileri seviyoruz. Yani adam 10 yıl içerisinde 20 kilo almış ama bunu niye 2 ayda veremiyorum diye canı sıkılıyor. Hatta bazılarına 2 ay bile uzun sürüyor. Yani her şeyin hapı yapıldı biliyorsun. Yani hapı atıyorsun ve iyileşiyorsun. Hatta bir kitap adı çıktı ya, Yedikçe Zayıfla. Öyle hatırlıyorum kitabın adını.
Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yani yedikçe zayıfla ya da aynı yayın evinden çıkmıştı kitaplarımız. İşte bir kişiye 8 dakikada nasıl evet dedirteceksin diye. Bunlar hep hap şeyler. Yani kitabı ben okuduğumda da bunun 8 dakikada olamayacağını kitabı okuyunca anlıyorsun zaten. Şimdi üniversite hazırlanıyorsun ve odaklanabilme becerisi geliştirebilmen için sevgili dostum bilişsel de bir çaba harcaman gerekiyor. Eğer metabolik bir sorunun yoksa senin bir dikkat problemin yok. Önce bunu bilmelisin. Belki sen öteden beri, yani lise hayatından beri dağınık bir zihin yapısıyla geliyor olabilirsin bugüne kadar. Hep parça parça dikkat göstererek başarılı olmuş olabilirsin. Sınıfları geçmiş olabilirsin. Elde ettiğin birçok şeyi dağınık dikkate rağmen elde etmiş olabilirsin ama üniversite hazırlık kısmında maalesef böyle olmuyor sevgili dostum. Ha, bu arada barajı geçen herkes üniversiteli olabilir. Bahsettiğim şey steril bir hedefi olan, net bir yere gitmek isteyen, iyi bir yere gitmek isteyen öğrenciler için. Hani ya üniversite olsun, taştan olsun diyorsa hiç problem yok. Şimdi odaklanamamak iyi bir hedefi varsa öğrencinin burada mutsuz eder sevgili dostum. O nedenle metabolik bir problemin yoksa senin bir dikkat sorunun yoktur, onu bil. Bir doktor reçetesi yoksa, bir psikiyatrist tanısı yoksa, DEHB ile tanılı değilsen sen aslında problemli bir adam değilsindir. Burada sana kokteyl partisi etkisini hatırlatmalıyım. Çünkü insan beyni istediği şeye anında odaklanabilir. Normalde beynimiz kolayı sever biliyorsun. Hani yedikçe zayıfla ya da 8 dakikada ikna edebiliyorsak okuyalım şu kitabı der ama kokteyl partisi etkisi beynimizin istediği zaman nasıl fişek gibi ihtiyacı olan şeye odaklanabileceğini gösteriyor. Bir teneffüs ortamı düşün ya da bir düğün ortamı ya da kokteyl partisi. Orada insanlar öbekler halinde, gruplar halinde konuşmalar yapıyorlar ve müthiş bir uğultu salonun tavanına doğru yükseliyor. Ve bu esnada atmosfere yükselen bu ses kütlesi arasından sen kendi isminin söylendiğini duyuyorsun. Gruplardan birinde Ahmet de böyle söylemişti diye bir şey duyuyorsun. Ayşe de buna benzer bir yorum yapmıştı diye bir yorum duyduğunda, bir ses duyduğunda ne yapabiliyor beynin biliyor musun? O esnada salondaki bütün sesi izole edip o grup senin hakkında ne konuşuyor? Çünkü dünyanın en önemli kişisinden bahsediyorlar. Yani senden o sese odaklanabiliyoruz. Bütün şey hani filmlerde olur ya, oyuncu bir anda karakter, etraftaki her şey soluklaşır, matlaşır. O canlı odak dedikleri format. Bir tek o karakteri görürüz biz. İşte o donma anı beyin bunu isterse yapabiliyor sevgili dostum. Üniversite sınavı da böyle bir şey aslında. Yani öyle odaklanmış vaziyette oluyorsun ki işte 2021 yılının Haziran ayında hiçbir gürültü dikkatini dağıtamıyor senin. Hiçbir gürültü bazen duymuyorsun bile. Bahsettiğim odaklanma da bu. Ama sen oturmakta sorun yaşıyorsan, 20 dakikadan çok çalışamıyorsan, bir saat oturup tekrar oturmakta zorlanıyorsan, sabah seansını çalışıp ama akşam seansında çalışamıyorsan, bir gün çalışıyorsan, 3 gün çalışamıyorsan, hala rüyanda geometri sorusu çözmediysen, hala Türkçe sorularını rüyanda cebelleşmiyorsan, burada bir odaklanma sorunundan bahsedebiliriz sevgili dostum. En önemli problem de birkaç yıllık lise hayatındaki dağınık zihin yapısından geliyor.
Peki hocam ne yapmalıyız? Sana şu uyarıyı yapıyorum. Beynimiz kolayı seviyor. Tepeden aşağı inen su metaforunu hatırla. Su nereye gitsem demiyor sevgili dostum. Önüne ne çıkarsa alıyor gidiyor ve yolunu buluyor. Şimdi bilişsel bir çaba göstermeden beynimizin bu kolayı seven yanını maalesef burada kullanamayız. O nedenle oturmalı ve bilişsel bir gayret göstermeli sevgili dostum. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte sana birkaç tane yol önereceğim. Çünkü Mart ayına geldiğimizde ya hocam ben galiba yüzeysel bir çalışma yapıyorum gibi bir konuşma yapmak istemiyorum seninle. Peki ne yapmalıyız hocam? Şimdi sana birkaç öneri sevgili dostum. Kokteyl partisi etkisini unutma. Yani istediğin şeye odaklanabiliyorsun aslında. Beyninin neye ihtiyacı olduğunu bilmen gerekiyor. Ben de bu işin, odaklanma işinin aslında yoğun olarak düşünmekle yapılabileceğini söylerim. Ben şöyle bir şey söylerim, gülerler bana. Odaklanabilmenin yolu nedir biliyor musun dediğimde, odaklanmaya çalışmaktır dediğimde birçok kişi güler ama aslında öyledir sevgili dostum. Şimdi birinci madde şu, önceki videolardan hatırla, ben çok büyük külli bir hedef yerine küçük küçük hedefler öneriyorum. Ben çalışmaya odaklanmak istiyorum. O halde kendine küçük hedefler koy. Hiç mi oturamıyorsun? 10 dakika oturup kalk. 10 dakika mı oturuyorsun? 15 dakika otur kalk. Ne bileyim, yalnızca bir branş mı çalışıyorsun? Ya da iki branş mı çalışabiliyorsun? Hedefleri küçült sevgili dostum. Yani ve kendini ödüllendirebilirsin burada. Yani ulaştıkça ödül verebilirsin kendine. Hedefleri küçültürsen çünkü kendi gözüne de girersin. Yani kendi kendinin de hoşuna giden bir adam olursun. O nedenle zamanla ilgili bir sınır yaşıyor olabilirsin. Branş sayısıyla ilgili bir sorun yaşıyor olabilirsin. Konu sayısıyla ilgili bir sorun yaşıyor olabilirsin. Küçük hedefler ulaşılması kolay hedeflerdir ve alışkanlık kazanmanı sağlar. Birinci önerim bu sana. İki, en çok önerdiğim şey bu aslında. Kendime de çok yaptığım bir şey. Ben çalışmaya odaklanmak istiyorum hocam diyorsan her adımda kendine ne yapacağını anlat. Şimdi sen ilk adımda hedefleri küçülttün ya, ikinci adımda ne yapacaksan, üçüncü adımda neyi planlıyorsan, tane tane kendine hani derler ya 4 yaşında bir çocuk anlayabilecekmiş gibi bunu kendine anlatmalısın. Ben bunu çok yapıyorum. Hani insan kendine karşı yeterince dürüst olabilir mi bilmiyorum. Ama eksiğin nedir, gediğin nedir, ne yapmalısın, güçlü yanların ne, zayıf yanların ne? Bununla ilgili kendinle konuşmalısın. Hani şöyle tuhaf bir fotoğraf önermiyorum. Aynanın karşısına geç ve de ki bugün çok yakışıklıyım. Böyle bir şey değil. Aynanın karşısında olmasa da olur. Otur, yürürken yap bunu, arabada yap, müzik dinlerken yap ama kendinle konuş. Ne planlıyorum, ne yapmak hedefindeyim, doğru gidiyor muyum, nerelerde yanlış yapıyorum? Kendine buralarda mutlaka önerilerde bulunabilirsin sevgili dostum. Ne derler? Evet, şu anda bir anons şeyine uğradık, gadrine uğradık bulunduğumuz alanda. Kendine açılabilirsin. Aslında söylediğim şu sevgili dostum bu. Üçüncü adım şu.
Her adımda kendine bir sınır koy sevgili dostum. Yani bir zaman sınırı koy. Yani ben bu iş şu kadar sürede bitmeli. Ben TYT'den şu kadar zamanda bu kadar net yapacağım. Fizikten şu konuyu şu kadar sürede bitireceğim. Tarihten yükselme devri bu kadar zamanda bitecek gibi hedefler koy kendine. Hiçbir problem yaşamazsın. Bunlar yine küçük hedeflerdir ama zaman sınırı koyman lazım. Yani 15 gün içerisinde Osmanlı'nın yükselme dönemi bitecek. 10 gün içerisinde optik bitecek gibi sevgili dostum. Bunlar da kendi kendine oluşturabileceğin aslında tatlı baskı yöntemleridir. Sana önereceğim dördüncü yöntem, amacının tamamının gerçekleştiği bir hayali kendine hediye et sevgili dostum. Bunu her gece yap. Amacının tamamının gerçekleştiği bir hayal. 2021 yılının Ağustos ayının ilk haftasını öneriyorum ben sana. Eğer gözünün önünde bir bölüm varsa, bir puan varsa, bir üniversite varsa onu getir gözünün önüne, üniversitenin kapısından girerken hayal et, koridorlarında gezinirken hayal et, amfilerinde ders yaparken hayal et. Ama amacının tamamının gerçekleştiği, kare kare de olabilir. Bu gökyüzünde de gerçekleşebilir. Hayal gücü sınırsız biliyorsun. Bu sana iyi gelecek. Oligodendrosit dedikleri hücre grupları var. Yani aynı bölge sürekli ateşleniyor, elektrik gönderiliyor, hücreler gönderiliyor. Bu hayal çok işe yarar. Beni dinle. Beşinci madde, bunu ben çok anlatıyorum. Şimdiki şey yerine, küçük hediyeler yerine gelecekteki büyük hedefe yoğunlaş. Yani sana şunu söylüyorum, hazzı ertele. Yani şu anda evet küçük hedefler olabilir. Şu anda arkadaşlarla küçük lezzetler olabilir ama büyük lezzetler daha kışkırtıcı olabilir sevgili dostum. Ve odaklanma sorunu yaşayan öğrencilerime benim en çok söylediğim şey, 6. madde şu: akademik öz yeterlik. Akademik olarak kendini yeterli görmüyorsan, düşük bir öz yeterliğe sahip olduğunu düşünüyorsan sevgili dostum, bunu sakın kendine yapma bak. Gerçekten bu işin IQ ile falan hiç ilgisi yok. Bu öğrenciler bir konuyu, bir meseleyi olduğundan daha zor, olduğundan daha karmaşık, olduğundan daha çapraşık görüyorlar. Bunu ne olur kendine yapma. Mesele gerçekten göründüğü kadar, inan bana göründüğü kadar akademik olarak yeterli olduğunu bil. Bu konuda bilişsel çaba gösterdikçe, gayret ettikçe de geliştiğini göreceksin. Çünkü bir insanın akademik olarak yeterli olduğuna nasıl inanabilir? Zorlayıcı çalışmalar yaparak sevgili dostum. Ne diyorum? Kafandan dumanlar çıktığı zaman işte gerçek çalışma odur. Videoyu çok uzatmayacağım. Sana son bir formül söylüyorum. Ben odaklanmak istiyorum. Bu işi başarmak istiyorum hocam diyorsan, bu işin havasına girmek istiyorum diyorsan, son söz sevgili dostum, sana bir formül öneriyorum. Kaliteli bir iş mi istiyorsun? Kaliteli bir iş istiyorsun. Eşittir harcadığın zaman ve dikkat yoğunluğunu birbiriyle çarpacaksın. Harcadığın zaman ve dikkat yoğunluğu sevgili dostum. Zaman harcıyorsun ama yeterince dikkat etmiyorsan inan bana patinaj yaparsın. Bu konu hakkında çok konuşmak isteyeceğimi düşünüyorum. Yorumların varsa lütfen videonun altına yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.